Düp dap dap düp da di dap di da da düp da da dü dap dap da dü da di da di da da dü dü da da di da dü da dü da di da di da di da da dü da dü di da dü di da. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Oldukça tuhaf denebilecek bir hafta sonu geçti. Hala garip bir elektrik var havada. Çok şükür. Şu an burası o kadar huzurlu ki çıt çıkartmak istemiyorum aslında. <laughs> Fakat bugün önemli denebilecek bir konudan bahsetmeye karar verdim. Konfor. Bir gizli tehlike. Zannedersem Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ne gittiğimde fark ettiğim şeylerden bir tanesiydi. Göbekli Tepe'de ortaya çıkartılan bütün o işte çok yani tarihin ilk insanlık tarihinin ilk yerleşim birimi neredeyse en azından şimdiye kadar ortaya çıkan buluntuların ışığında ve öyle ilginç ki zamanında tabii ki bir şehir algısı yok. Herkes bir arada yaşıyor ve ortaklaşa yaşıyoruz o dönem. Ta ki ya hatta yakın geçmişte <laughs> Çatalhöyük'le ilgili 1500 yıl sanırım <laughs> hiç savaşmadan yaşamışız. <laughs> Yani bunu tabii ki aslında çok yani mümkün. Üstelik yani o kadar zaman önce bunu başardığımıza göre şimdiden sonra da başarmamız mümkün.
Bir yerde bir sapma yaşamışız. Bu yani bütün arkeoloji müzelerini gezerken hissettiğim bir şey oldu bu. İşte toprak kapları pişirmeyi öğrendiğimiz dönem, bir şeyleri böyle tam icat çıkardığımız, alet kullanmayı öğrendiğimiz ve alet yapmayı geliştirdiğimiz bir dönem. Bir yerden sonra bir işler bir süse kayıyor ve altın ve işte mücevherler ve süslü bir takım şeyler devreye girince daha sonra onları kaybetmeme korkusuyla bir şehirleşme başlıyor. Duvar örmüşüz ve bazı yani duvar örüldüğü anda birilerini dışarıda bırakmaya başlamışız otomatik ve ilk sorun buradan doğmuş anladığım kadarıyla. Bu çivi yazısıyla o şehir duvarlarının kapısının dışına bununla ilgili bir sürü bir şeyler yazmışlar. Böyle yani nasıl görseniz böyle o kadar çok yazmışlar ki dışarıda kalanlara adak gibi o zamanın algısıyla şeytanın ya da kötü güçlerin saldırısını engellemek amacıyla kapının dışına işte şu kadar sayıda koyun, bu kadar işte yiyecek filan böyle yani bir sürü adak. Ne o? <laughs> Hani bize saldırmasınlar diye. Ve ama o kapıyı kapattığımız anda bir yani sorunu o anda başlatmışız gibi. Kapıyı kapatıp bir şeyleri sahiplenip onu diğerleri ile paylaşmamakla başlamış her şey. Ve şimdi şehirler, yani bu kadar doğanın içinde bulunuyorum bu süreçte ve bunun üstüne bir şehre girince daha da net fark etmeye başladım. Sonuçta şehirde doğup büyümüş bir insanım. Alt alta üst üste sıkışık binalar ve evlerin hepsi hani yan yana dip dibe. Hepsinin temel sebebi bir güvenlik sağlamak ve bir konfor.
Fakat o öyle bir konfor ki insanı, yani bir kere o güvenlik duygusu sahte bir güvenlik duygusu. Çünkü <laughs> yani kapıları ne kadar kilitlersek kilitleyelim, hırsız kafaya koydu mu giriyor içeri. Louvre Müzesi'nin zamanında soyulduğunu duydum mesela. Yani oradaki bir kral tacını çalmışlar ve <laughs> yani o kadar ne yaparsak yapalım güvende tutamıyoruz hiçbir şeyi ve hatta tam tersine bütün o yani kilitlilerin hepsi tam tersi bir sorun doğuruyor. Konfor. Bununla ilgili şu konforun sahte güvenlik duygusuyla ilgili Michael Singer'ın bir <laughs> konuşmasında duydum. Yani bayağı böyle bir kafamı aydınlattı <laughs> adamın söylediği şey. Tatil planı yapan insanlardan bahsetti. Hani bir yıl, bütün yıl çalışıp o yılın tatil zamanında bir tatil beldesine gidiyor bir insan ya da bir aile. Sonra önümüzdeki yıl <laughs> yine oraya gidelim diyorlar. <laughs> Yine aynı yere gidiyorlar. Çünkü konforlu, güvenli, oranın nasıl bir yer olduğunu biliyorlar, ne yapacağını biliyorlar. Herhangi bir sürprize yer yok. Ve iyi, hoşça vakit geçiriyorlar. Ve sonra önümüzdeki yıl yine aynı yere <laughs> gidiyorlar. Çünkü güvenli, çünkü konforlu. Oysa hayatın denebilir ki bütün zevki o konfor alanının dışına çıkmaya başladığımızda başlıyor. Yani yaşamak konfor alanının dışına çıktığımız anda gerçekleşiyor. Çünkü yani evet bir takım sorunlarla karşılaşıyoruz tabii ki ve ama tam da orada yaratıcılığımızı kullanmak devreye giriyor ve problem çözme becerimiz ortaya çıkıyor ve bütün varlığımızla o yaşadığımız sorun her neyse onu çözmeye çalışıyoruz ve aslında Hayattan asıl zevki oralarda alıyoruz. Öbür türlü önceki bir videoda da bahsettiğim gibi kendini tekrar eden bir şeye dönüşüyor hayat ve konforlu görünüyor olmasına rağmen hiç zevkli değil aslında hayatı o şekilde yaşamak. Bu açıdan bakınca işte rahatı kaçan insanlar aslında bundan şikayet ediyor bile olsalar aslında bir yerde ruhlarının bu durumdan memnun olduğuna dair bir okuma yaptı biri geçen gün. Çünkü yani evet, bütün her şey alt üst oluyor, bütün düzen alt üst oluyor ama her seferinde yeniden bir şey, çözüm bulmak için yaratıcılığını kullanma fırsatı yakalıyor insan konfor alanının dışına çıktığında. Üstelik korkunun aslında ne kadar boş olduğunu da fark etmeye başlıyor insan. Hatta yani Michael Singer konuyu bir adım öteye taşıyıp bir şeyden korkuyorsanız, yani nelerden korktuğunuzu keşfedin ve gidip onları yapın <laughs> diye bir öğütte bulundu. Ve yani ben de bu söylediğini ciddiye alıp uygulamaya başladım. Karanlıkta tek başıma olmak mesela bunlardan bir tanesiydi. Onu böyle yani yaşadım. Nesinden korktuğumu keşfetmek için ve de daha sonra bundan korkmamaya başladım. Sonra fark ettim ki mesela mezarlığın yanında, gece mezarlığın yanında olmaktan korkmak mesela. <laughs> Yani ölmüş insanlardan korkacak bir şey olmadığı ortaya çıktı. <laughs> Ve yani ondan da korkmamaya başladım. Sizi de konfor alanınızın dışına çıkmaya teşvik ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Sizinle bir boyutta buluşabilmiş olmak benim için bir onur. Çıplak ayak toprağa basmayı, bolca su içmeyi ve nefesi kullanarak sıkışık enerjileri dönüştürmeyi hatırlayalım. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.